Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane video çekeceğiz. Bir gün ilk önce dur video çekelim. Şimdi ben bir tane efsane kanalın düşüşünü anlatan bir video çekeceğim. Bu kanalı hatırlayanlar bu videoyu beğensin. Gerçekten bu kanal çok güzeldi ama bir anda ünlülüğünü kaybettim. İlk önce buraya geliyoruz. Geliyoruz. Apotex yapıyoruz. Apotex. Apotex. Bu kanal öyle bir abonesi vardı ki ya çoktu yani. Ne diyelim? Çok. Ama bir efsanevi daha kaybedildi. Evet. İlk önce bu kanalı seviyor muydum? Çok önceden çok takip ediyordum. Hatta hep onu izliyordum. Hatta anneme demiştim ki niye bu kanalın adı Apotex? Ne bileyim. Hadi hacker falan ama olsun. Ya gerçekten çok güzeldi. Böyle. Kendinize bakın. Sağlıklı bakın. Görüşürüz.